günü geldiğinde namazlarının kabul olmadığını öğreniyorsun. Büyük bir şaşkınlık içindesin ve soruyorsun. Ben namazlarımı kılmıştım. Neden kabul olmadı? Yaptığın hatalar yüzünden kabul olmadı kardeşim. Böyle bir durumla karşılaşmamak adına namazda yapılan hata sayısını minimuma indirmemiz gerekiyor. Videonun sonunda namazı bozan ve birçok insan yapmış olduğu, belki de senin de yaptığın o hatalardan, o davranışlardan bahsedeceğim. Ama öncelikle yaptığımızda namazımızı bozmayan, olmadığında sevabımızı artıran davranışlardan bahsedeceğim. Yani bazı mekruhlardan bahsedeceğim. Peygamberimiz asla başı açık şekilde namaz kılmazdı. Takke ve sarıkla başını örter, öyle namaz kılardı. Bu konuyla ilgili sarıkla kılınan namaz, sarıksız kılınan yetmiş rekat namazdan daha hayırlıdır buyuruyor. E böyle bir fırsatı kaçırmak da akıllıyım diyen insana yakışmaz. Karşında ayna varken namaz kılmak mekruhtur. Yani bir günah yoktur ama Allah'ın istemediği bir davranıştır. Çünkü bizim dinimizde namazdaki huşuya zarar veren, yani dikkatini dağıtan şeyler mekruh sınıfına girer. Namazda esnerken ağzı kapatmamak yapılan diğer yanlışlardan biridir. Biz annemizin yanında, hatta değil anne, herhangi bir yerde bile ağzı kapatmayı esnerken edepten biliriz. Namaz sırasında herhangi bir özür olmaksızın bir yere yaslanmak yapılan diğer yanlışlardan biridir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hastalığı bulunmadığı sürece namazdayken böyle bir davranışta bulunmamıştır. E zaten biliyoruz ki bu dünyada bile büyük zatların karşısında dik durulur, ayakta durulur. Bir yere yaslanmak laubalilik göstergesidir. Dünyada bile bu iş böyleyken tabii ki biz Rabbimizin huzurunda bir yere yaslanmayacağız. Sofra hazırken namaz kılmak mekruhtur. Aç bir insan sofra hazırken namaza durduğunda aklı sofrada kalacaktır ve namazı huşu içinde kılamayacaktır. Hani demiştik ya, namazda huşuyu bozan şeyler mekruh sınıfına girer. İşte bu yüzden sofra hazırken namaza durulması mekruhtur. Ama eğer vakit çıkma tehlikesi varsa tabii ki namaza durulur. Cemaatle namaz kılanlara yetişmek için koşturmak yanlıştır. Namaza geleceğiniz zaman yürüyerek ve normal adımlarla gelin. Sekinet ve vakarı elden bırakmayın. Yetiştiğiniz kadarını imamla kılar, kaçırdığınızı kendiniz tamamlarsınız buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü zaten mantıklı olarak baktığımızda koşup koşup namaza gelince yaklaşık bir dakika nefes nefese kalıyorsun. Yani şöyle namaz kılıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. <laughs> E tabi bu davranış da hem senin hem de etrafındaki namaz kılan insanların huşusuna zarar verir. Bir insanın lavaboya gitme ihtiyacı varken namaza durması, eğer onu rahatsız edecek seviyedeyse namazı mekruh olur. Bunun sebebi de yine huşuya zarar vermesidir. Şimdi namazı bozan şeylere geçiyoruz. Ama sakın videoyu ilerletme. Çünkü kaçırdığım bir hata bile belki de namazlarının kabul olmamasına sebep olabilir. E tabi önceki saydıklarımı da yapmaman anlamına gelmiyor. Namazda herhangi bir özür, yani hastalık yokken bilerek öksürmek namazı bozar. Namazda dışarıyla bağlantı kesilir ve sadece Rabbinle iletişim kurarsın.
Böyle bir durumda dışarıdaki insanlara mesaj verir gibi öksürmek ancak nasıl bir zatın karşısında olduğunu unutan bir insanın yapabileceği bir davranıştır. Namaz esnasında dişin arasından bir parça çıktığını ve onu yuttuğunu hayal et. Çıkan bu parça bir nohut tanesinden küçükse namazın bozulmaz. Ama eğer büyükse o zaman namazın bozuluyor. Üç vakit vardır. Bu vakitlerde ne kazaya kalmış farz namazları, ne vitir gibi vacip olan namazlar, ne de önceden okunmuş bir secde ayeti için tilavet secdesi yapılabilir. Bunlar yapılırsa eğer iadeleri gerekir. Yani tekrardan kılmak gerekir. Şimdi üç vakti söylüyorum, dikkatli dinle. Birincisi güneşin doğuşundan itibaren kırk beş dakika sonrasına kadardır. İkincisi öğle ezanından kırk beş dakika öncesinden öğle ezanına kadardır. Üçüncüsü ise akşam ezanından kırk beş dakika öncesinden itibaren akşam ezanına kadardır. Bu üç vakitte farz namazları kılınabilir ama nafile namazlar kılınamaz. Bunun sebebi ise bu vakitlerde ateşe tapanlar ibadet ediyor. Biz de onlara benzememek için bu vakitlerde nafile namazlar kılmamalıyız. Şimdi finale geliyoruz. Ama sakın kapatma. Fark ettin mi? Namazda yapılan hatalar genelde Rabbimizle olan bağlantımıza zarar veren şeyler. Yani Rabbimiz huzurunda bir tek O ve biz olalım istiyor. Araya başka şeyler girmesin. Namazını aksatan ve kılamayan kardeşim. Farkında değil misin? Ağzınla ben senin huzuruna çıkmıyorum demek zorunda değilsin. Gitmemekle de aynen bunu söylemiş oluyorsun. İnsanın bazen dilinden çok şey ifade eder halleri. Ey sersem nefsim, acaba şu vazife-i ubudiyet neticesiz midir? Yani kulluk vazifesi, kulluk görevi neticesiz midir? Ücreti az mıdır ki sana usanç veriyor? Halbuki bir adam sana birkaç para verse veyahut seni korkutsa akşama kadar seni çalıştırır ve fütursuz çalışırsın. Yani usanç duymadan çalışırsın. Acaba bu misafirhane-i dünyada aciz ve fakir kalbine kut ve gına, yani gıda ve zenginlik ve elbette bir menzili olan kabrinde gıda ve ziya, yani elbette gideceğin olan o kabrinde gıda ve ışık olan ve herhalde mahkemen olan mahşerde senet ve berat, yani seni kurtaracak olan belge ve ister istemez üstünden geçilecek sırat köprüsünde nur ve burak olacak bir namaz, yani bir binek ve ışık olacak namaz neticesiz midir veyahut ücreti az mıdır? Az mı geldi kardeşim ya? üç bin liraya tamamsın ama sonsuz cennetle ilgilenmiyorsun. Aslında biliyorum namaza başlamak istiyorsun. Hatta arada sırada böyle videolar izleyince namaza başlıyorsun ama çok kısa sürüyor. İşte biz bunun için bir proje başlattık. İsmi beşte beş Namaz Projesi. Projenin içeriği çok basit. Açıklama kısmında bulabileceğin ve şuralarda bir yerde çıkan Instagram sayfasına bir mesaj atıyorsun ve gerisini bize bırakıyorsun. Şu ana kadar mesaj atan on dört bin iki yüz kişi namaza başladı. Seni de bekliyorum. Bu arada sakın erteleme. Son olarak şunu unutma. Bir şeyleri fark etmiş olabilirsin ama bir şeyleri fark etmek yeterli değil. Adım atmak lazım. Selametle.